Hoş geldiniz. Canlı yayının açılmasını bekliyorum ve aleyküm selam. Bugün Saffat Suresine geçiyoruz. Saffat Suresi Yasin Suresi'nden hemen sonra gelen sure diye hatırlıyorum Musab sırasına göre. İniş sırasına göre 56. sure, Musab sırasına göre 37. sure imiş. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Allahümme iftah lana bil hayr ve ahtim lana bil hayr ve ec'al âgıbetena umuruna bil hayr inneke ala külli şeyin kadir. Evet, neydi? Saffat Suresi okuyacağız, mealini okuyacağız. Kur'an Bana Ne Diyor kitabından okuyacağız. Ve sure 56. sure, iniş sırasına göre 56. sure, Musaf sırasına göre 37. sure. Sure iniş zamanı üzerinden bana ne diyor? Vahyin rehberliğinde 9. yılda Mekke'deyiz. 9 yıl geçmiş. Boykot bütün şiddetiyle devam ediyor. Kur'an'da bir tek bu surede geçen Hazreti İbrahim'in İsmail'i kurban etmesi üzerinden boykot mağduru Müslümanlara şu mesaj veriliyor. Bu duruşunuzla Hazreti İbrahim'e benziyorsunuz. İbrahim, İsmail'i kurban etme niyetini ortaya koymakla Allah istedikten sonra onun yolunda her şeyden vazgeçmeye hazırım mesajını verdi. Siz de şu Mekke'deki şanlı durumunuzda her şeyden vazgeçeriz ama iman ettiğimiz davadan vazgeçmeyiz mesajını veriyorsunuz. Bu duruşunuzun Allah katında her türlü övgüye layık olduğunu şuradan anlayabilirsiniz. Kur'an'da hiçbir surede geçmeyen ayetler arka arkaya burada geçiyor. Hazreti Nuh'a 79. ayet, İbrahim'e 109. ayet, Musa'ya ve Harun'a 120. ayet selam olsun dedikten sonra surenin sonunda tüm peygamberlere 181. ayette selam olsun deniliyor. Elbette bu selamlardan en zor şartlarda bir peygamberin arkasında nasıl durulacağı konusunda bütün zamanlara ders veren bizlere de bir pay vardır.
Bana ne diyor? Ağır imtihanlarda öne çıkan iki mesaj var. Bir, Allah size büyük işler yaptıracak. Bu güzel. İki, Allah size büyük mükafatlar verecek. Şikayet etmek yerine hamd edin. İkisi de güzel değil mi? Bir, büyük işler yapacak. İki, büyük işler büyük mükafatları beraberinde getirecek. O zaman iki şekilde kazanç veyahut iki şekilde kayıp. Nereden bakarsanız. Sure ismi üzerinden bana ne diyor? Saffat, saf. Saf tutmak neyin sembolüdür? Saffat kelimesi saf kelimesinin çoğuludur. Saf ve cemaat kelimeleri birlikte kullanılır. Saf birçok sembolik anlamı içine alır. Öncelikle birliğin sembolüdür. Kesretin vahdete dönüşmesidir. Çoğun duyguda, düşüncede, inançta, gayede birleşmesinin sembolüdür. Bu manasıyla tevhidin sembolüdür. Şimdi köyün birine bir Almanya'da yaşayan bir grup çok lüks bir cami yaptırmışlar. O kadar büyük bir camiymiş ki çok güzel her şeyiyle. Sonra müftü galiba ya da yabancı bir adam geliyor. Diyor ki ne kadar büyük ve güzel bir caminiz var diyor. Evet diyorlar. İmama soruyor hoca. Diyor ki bu büyük camide diyor nasıl o yani gelenlerin sayısı nasıl? Bir ben de bir saf diyor. O diyor harika diyor misafir olan kişi, soruyu soran kişi. Demek ki diyor bir saf dolusu yani cemaatiniz var. Hocam diyor bir ben bir saf diyor. <laughs> Yani diyor cemaat saf dolu olmuyor. Bir ben bir de akli dengesi yerinde olmayan bir Müslüman geliyor camiye namaz kılmaya diyor. Gerisini siz anlayın artık. Yatırımın nereye yapılması gerektiğine dair mescit veya camide bir köye kocaman ve şaşalı yapılırsa işte bir adam, bir imam ve bir kişi mi gider? Yani nereye yapılacağı yatırımın da çok çok önemli. Bu saf kelimesi bana onu çağrıştırdı. O yüzden bir tebessüm geçti. Saf iki anlamda kullanılıyor. Hatta iki değil belki birçok anlamda kullanılıyor. Burada biraz daha manevi anlamda kullandı. Tevhid anlamında kullandı. Saf, sen saf mısın derler. Sen salak mısın anlamında. Ay çok saf, çok ari, arınmış, safiyette. Nefsi safiye var biliyoruz değil mi? Yani nefsin en üst makamlarından bir tanesi.
Safta durmak, dizilmek, hizaya geçmek anlamına da geliyor. Safta durmak kişiyi saflaştırır. Safta durmak, makamdan, servetten, fiziki özellik ve güzelliklerimizden gelen bütün üstünlüklerimizden arınmadır. Namaz kılarken herkes aynı hizada duruyor, değil mi? Herkes zengin, fakir, zayıf, şişman, hasta, sağlıklı, uzun, kısa, herkes. Safta durmak, kul olmayı ve her zaman kul kalmayı, her türlü üstünlük göstergesinin üzerinde tutmak demektir. Ayrıca Mustafa ismi seçilmiş, arınmış ve saflaşmış anlamına gelir. Bana ne diyor? Saflaşmak istiyorsan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin yolundan gideceksin. Adına sünnet denen yol, o yolda gidenleri Mustafalaştıran bir yoldur. Sure öne çıkan konu üzerinden bana ne diyor? Surenin öne çıkan konularından biri de Hazreti İbrahim'in oğlu İsmail'i kurban etme iradesini ortaya koymasıdır. Bu hadise Kur'an'da bir tek sure, bu surede geçer. Ben bunu bilmiyordum. Siz biliyor muydunuz? Yani sadece Saffat suresinde bu konunun işlendiğini ben bilmiyordum. Yani hatırlıyorum ama burası olduğunu bilmiyorum. Bu sure İbrahim suresinin girişindeki açıklamalarla birlikte okunulabilir. Öyle olursa daha kolay anlaşılabilir deniliyor. Süreci inşa eden ayetlerden 97. ayet. Atanız İbrahim'i de ateşe atmak istediler. O izzetle ölmek ile zilletle ölmek arasında kaldığında izzeti zillete tercih etti. O tercih nedeniyle Allah herkesi yakan ateşi İbrahim için yakmaz hale getirdi. Siz de Mekkeli müşriklerin baskısına rağmen dönmeyin ki Allah şartları sizin lehinize döndürsün. Bismillahirrahmanirrahim. Meleklerden ve müminlerden görev bilinciyle, kulluk şuuruyla saflar halinde dizilmiş olanlar. Yani melekler ve müminlerden. Hangi bilinçle? Görev bilinciyle. İki, kulluk şuuruyla. İki tane konuda demek ki insan saflaşabiliyor. Bir, görev bilinci. İki, kulluk şuuruyla saflar halinde dizilmiş olan, görünür, görünmez düşmanlardan gelecek zararları göğüs gererek durduranlar. Düşman da iki çeşit, görünür ve görünmez.
Dilinde, gönlünde, hayatında bir zikir olarak Kur'an okuyanlar, onun mesajını muhtaç gönüllere taşımak için Allah yolunda koşanlara şahit olsun ki, not edeceğim buraya Kerime diye. Siz de isminizi not edin. Bak ayetin hemen altında ne diyor burada? Dilinde, gönlünde, benden diyeceğim. Siz de kendinizi deyin. Dilinde, gönlünde, hayatında bir zikir olarak Kur'an okuyanlar. Yani Kur'an'ın uyarısını, emrini hayatına geçirmek için gayret edenler, onun mesajını muhtaç gönüllere taşımak için Allah yolunda koşanlar şahit olsun ki sizin ilahınız tek bir ilahtır. Vallahi yazıyorum buraya. Yazdım adımı. Ve diyeceğim ki Kur'an bana ne diyor'a katılanlar. Kur'an bana ne diyor ekibi. Yazdım bile. Sizin ilahınız tek bir ilahtır, o da Allah'tır. O göklerin, yerin ve ikisi arasında bulunanların Rabbidir. Güneşin her gün değişen doğuş ve batış noktalarının Rabbi de odur. Bu fotoğrafı gördünüz mü? Adamın biri fotoğraf çekiyor. Güneşin her gün doğduğu yerin fotoğrafını çekiyor. O kadar güzel bir görüntü çıktı ki. Eğer ben bunu daha dün karşılaştım. Keşke fotokopyasını alsaymışım. Almamıştım. Aranızda bulan olursa gruplara atabilirsiniz. Yani her gün güneş böyle yer değiştirerek gitmiş, gitmiş, gitmiş. Çok güzel, hoş bir şey çıkmış. Biz yere en yakın semayı, yani yakın ve uzak sema var demek ki. Yere en yakın semayı insanları karanlıkta bir gece lambası gibi aydınlatan, onlara yol bulmalarında yardımcı olan yıldızlarla süsledik. Ve orayı vahyin kaynağını bulandırmak için dinleme yapacak her türlü azgın ve isyankar şeytani güçlerden koruduk. Gökyüzünün demek ki semanın en alt katmanı korunmuş Allah tarafından, en kesin bilgi var. Şeytanlar ve onlar tarafından bilgilendirildiğini iddia edilen kahinler, falcılar artık göklerdeki yüce topluluk olan Mele-i Ala'ya kulak veremesinler ve buna teşebbüs edenler her yandan kovulup sürülsünler. Rahmetten uzaklaştırılsınlar ve ahirette kendilerini bekleyen ebedi azaba mahkum olsunlar.
Anam, burada falcılıkla alakalı rahmetten uzaklaştırılsınlar. Ahirette kendilerini bekleyen ebedi azaba mahkum olsunlar. Bir de haber verenler, öyle bir şeyi kapattık diyor. Ancak şeytanlardan veya cinlerden her şeye rağmen o yüce topluluktan herhangi bir söz kırıntısı kapan olursa onu da alıcılara ulaştırmadan önce yakıcı bir alev topu yetiştirip yok eder. Öyleyse bunlar hakikatte hiç yok. Çünkü alınamıyor o bilgi, alınsa da yok ediliyor. Ey Resulüm, müşrikler öldükten sonra dirilmeyi akıldan uzak görüyorlar. Şimdi sen onlara bir sor bakalım, bir kıyas yapsınlar. Kendilerini yaratmak mı daha zor, yoksa yarattığımız yer, gök, sema, yıldızlar ve melekler gibi diğer varlıkları yaratmak mı? İşin doğrusu Allah için hiçbir zorluk yoktur. Ama düşündüğünüzde gökleri ve yeri yaratan için insanı yaratmanın hiç de zor olmadığını anlarsınız. Biz hiçbir zorluk çekmeden onları basit görünümlü, yapışkan bir çamurdan yarattık. Basit görünümlü, yapışkan bir çamurdan yarattık. Basit görünümlü, bu kime ne hatırlatıyor bilmiyorum. Demek ki bazı şeylerin basit olması, çabuk yapılıyor olması kalitesiz olduğu anlamına gelmiyor. Hatta tam tersi, basitte çözüm basitte olabilir diyoruz. Fakat ne tuhaf, sen bu muhteşem yaratılışa hayran kalırken onların da inançsızlığına ve ilgisizliğine şaşırdın kaldın. Onlar ise yaratılıştaki bu güzellikten gafil, hala işin şakasında alay edip duruyorlar. Alay edenler o kadar şartlanmışlar ki kendilerine öğüt verildiği vakit öğüt almazlar. Gerçeği gösteren bir delil görseler onu etkisiz kılmak için ya görmezden gelirler ya da alay konusu ederler. Bu var ya, gerçeği gösteren bir delil görseler onu etkisiz kılmak için ya görmezden gelirler ya alay konusu ederler. Bu bir manipülasyon konusu, biliyor musunuz? Baştan sona bir manipülasyon konusu. Eğer çok önemli bir konuda biriyle konuşuyorsanız ki ya duymazdan gelebilir, bu da bak burayı anlatıyor. Gerçeği gösteren bir delil görseler onu etkisiz kılmak için ya görmezden geliyor veya alay konusu ediyor. Bu bir manipülasyon ama aynı zamanda demek ki bu bir müşrik özelliği imiş. Gerçeği gösteren bir delil gösterseler.
Bununla da kalmazlar. Bu ancak apaçık bir sihirdir. Biz ve geçmiş atalarımız öldükten, toprak ve kemik olduktan sonra gerçekten diriltilecek miyiz? Mümkün değil, inanmalıyız derler. Ey Resulüm, onlara de ki, evet diriltileceksiniz. Hem de hor ve hakir olarak diriltileceksiniz. Kıyamet ve ölümden sonra diriliş için çok şiddetli bir ses kafidir. İsrafil'e ait bu ses duyulur duyulmaz onlar dirilip büyük bir korku ve endişeyle etrafa bakar dururlar. Onları fark ettiklerinde eyvah bize, bu inkar edip durduğumuz hesap gününün tam kendisi derler. Onlara şöyle denir. İşte bu dünyadayken yalanlamış olduğunuz yargı ve hüküm günüdür. Allah zebanilere emreder, şu şirk koşan zalimleri, onların zulümlerine destek veren taraftarlarını ve tapmış olduklarını bir araya toplayın. Allah'ın yanı sıra taptıklarına ve onlara cehennemin yolunu gösterin. O yol üzerinde belli bir noktada onları durdurun çünkü onlar orada sorguya çekileceklerdir. Hani dünyada ilahlaştırıp ardından gittikleriniz sizi kurtaracaktı. Şimdi size ne oldu ki birbirinize yardım etmiyorsunuz? Hayır, kimse kimseye yardım edemeyecek. Bugün bütün insanlar ve cinler zilletle boyun eğecekler. O an birbirlerine dönüp arkalarından gittikleri liderlerini, efendilerini suçlamaya başlarlar. Ve şöyle derler. Siz bize bazen Allah'ın adını kullanarak, kimi zaman da gururumuzu okşayarak sağdan gelirdiniz. Şeytan her zaman soldan gelmiyor demek ki. Kötülükler her zaman soldan gelmiyor demektir. Siz bize bazen Allah'ın adını kullanarak, sanki inanıyormuş gibi yaparak, kimi zaman da gururumuzu okşayarak sağdan gelirdiniz. Buna karşılık liderleri hayır diye karşılık verirler. Siz zaten Allah'ın ayetlerine gerçekten ve samimiyetle inanmıyordunuz. Üstelik bizim sizi zorlayacak bir gücümüz de yoktu. Aksine siz kendi iradenizle azgınlık ediyordunuz. Artık ne desek boş. Rabbimizin hakkınızdaki azap hükmü gerçekleşti. Hep birlikte mutlaka bu azabı tadacağız. Şimdi itiraf ediyoruz. Evet, biz sizi dünyada yoldan çıkardık. Çünkü orada kendimiz de yoldan çıkmıştık. Demek ki şurası bir gerçek. Kendisi yoldan çıkan, başkalarını da yoldan çıkarmak için çabalıyor. O yüzden arkadaşımıza dikkat etmek lazım, kim olduğumuza dikkat etmek lazım, nereye gittiğimize, hangi ortamda bulunduğumuza dikkat etmek lazım. Çünkü ateşe giden ateşe tek başına gitmiyor yani, bir şekilde gel beraber kanka diyebiliyormuş.
Karşılıklı suçlamalar bir şeyi değiştirmeyecek. Şüphesiz o gün onlar dünyada inkarda oldukları için azapta da ortak olacaklar. İşte biz dünyada ayetlerimize kulak vermeyen ve tevbe etmeden gelen suçlulara ahirette böyle yaparız. Onlar kendilerine Allah'tan başka ilah yoktur dendiğinde iman etmek yerine kibirleniyorlardı. Hatta peygamberlere karşı hakarete varan sözlerle deli bir şair için biz atalarımızın taptığı ilahları terk mi edeceğiz derlerdi. Hayır, o deli değildir. O size gerçeğin ta kendisini getiren ve bütün peygamberleri tasdik eden bir Resuldür. Hiç kuşkunuz olmasın. Yaptığınız bu hakaretler sebebiyle siz can yakıcı azabı tadacaksınız. Allah adili mutlaktır. Sadece yaptığınız kötülüklerin cezasını çekeceksiniz. Ne kadar çok bu kelime geçiyor, farkında mısınız? Sadece yaptığınız şeylerin cezasını çekeceksiniz diye. Allah iman ve ibadette ihlaslı ve samimi kullarına gelince, gene yazın buraya isminizi, onlar bu cezanın dışındadır. Allah'ın iman ve ibadette ihlaslı ve samimi kullarına gelince onlar bu cezanın dışındadırlar. Onlar için dünyada numunelerini gördükleri bilinen nimetler vardır. Numunesini dünyada gördü, cennette bunun aslı var. Çeşit çeşit meyveler eşliğinde onlar orada en güzel şekilde ağırlanırlar. Bu ağırlama içinde sayısız nimet olan naim cennetlerinde yapılır. Orada çeşit çeşit mücevherlerle işlenmiş koltuklar üzerinde karşılıklı otururlar. Hizmetçileri tarafından onlara cennet pınarlarından doldurulmuş içki dolu kadehler sunulacak. O içecekler berraktır ve içenlere tarifsiz bir lezzet verir. İçki derken buradaki içki, şu dünyadaki içki mi değil mi? Bu yani böyle anlaşılmayabilir. Anlaşılmamalı daha doğrusu. Ha, zaten cevap varmış. O içki bildiğiniz içki gibi değildir. Ne başları ağrır ne de onunla sarhoş olurlar. Yanlarında güzel bakışlarını yalnız onlara tahsis etmiş iri gözlü eşler vardır. Onlar gün yüzü görmemiş yumurta gibi her türlü lekeden uzak bembeyazdır.
Bunlar cennette farklı ortamlarda bir araya geldiklerinde dünyadaki eski günleri yad etmek için birbirlerine dönüp sorarlar. Sohbet dönüp dolaşır ve dünyada yaşananlara gelir. Dünyada yaşanılanları hatırlıyormuş demek ki insan cennetteyken. Unutulmuyormuş. İçlerinden biri, benim müşriklerden bir arkadaşım vardı der. Bana derdi ki sen de Allah yolunda koşturan, burada yaptıklarının karşılığını öldükten sonra alacağına inananlardan mısın? Yani senin inancına göre biz ölüp kemik, sonra da toprak haline geldiğimiz zaman tekrar diriltilip cezalandırılacak mıyız? Bu konuşmayı aktaran mümin yanındakilere der ki, sizler bahsettiğim arkadaşımın başına burada ne geldiğini biliyor musunuz? Soruyorlar demek ki bakın birbirlerine. Hatırlıyorlar, soruyorlar, merak da ediyorlar. Ne geldiğini biliyor musun bana bu soruyu soran arkadaşımın? Adamın konuşması biter bitmez Allah cennete has bir teknolojiyle, bilemiyorum orası çok farklı bir yer, böyle izah etmiş. Birdenbire tüm cehennemlikleri onlara gösteriverdi. Şimdi ne gözlükleri, bir tane gözlük var ya, ne onların adı? 3D gözlük mü diyorlar? Ne gözlükleri takınca böyle bir tuhaf hallere giriyor ya insanlar. Başka bir alemde yaşıyorlar ya. Belki öyle bir şey, bilmiyorum. O zamana kadar çok şey değişecek de. Hani bizim algıladığımız, onu gördüğümüz için oradan yola çıkarak bilebiliyoruz. O da bahsettiği arkadaşlarını görmek için diğerleriyle beraber cehenneme baktı. Onu cehennemin tam ortasında cezasını çekerken gördü. Sonra da ona seslendi. Vallahi sen dünyada az daha beni mahvedecektin. Arkadaş arkadaşı neye götürüyor? Benim anam şey derdi, kişi iravından azar. Yani kişi arkadaşından azar. O yüzden arkadaşlarına dikkat et derdi. Evet. Rabbimin lütfu olmasaydı şimdi ben de senin gibi cehenneme girenlerden olurdum dedi. Bu sözlerin ardından cennetteki arkadaşlarına dönüp sevinçle şöyle dedi. Ne mutlu bize. Böyle hiç bundan böyle hiç ölmeyeceğiz. Dünyadaki ölümümüzden başka bir ölüm yüzü görmeyecek, hiçbir sıkıntı çekmeyeceğiz, öyle mi? Allah'a hamd olsun. Bu ne büyük bir kurtuluş, ne büyük bir saadet. Öyleyse çalışıp didinenler işte böyle bir mükafat için çalışıp didinmelidirler.
Evet, ilginç. Ben buraları daha önce fark etmemiştim. Evet, tam da bu. Etrafımızdaki 5 kişi, 10 kişi, 100 kişi. Bence gittikçe bu sayı daha da kalabalıklaşacak. Ama en özde 5 kişi diyoruz. Onlar bizi nereye götürüyor? Yavaş eden değişme, kör eder bakışları diyor. Küçük Şey Yoktur kitabında Kemal Ural. Kurbağa hikayesi gibi. Yok canım ben zarara gitmiyorum deyip deyip her gün bir adım, bir adım, bir adım, bir adım zarara giden insan günün sonunda kaç tane zarar içerisinde olur? Allah muhafaza. Evet, 62. ayette kaldım. Allah nasip ederse 62. ayetten ileriki zamanlarda okuyarak devam edeceğiz. Bana bu surede en ilginç gelenlerden cennetliklerin dünyada yaşadıklarını hatırlamaları, merak etmeleri konusu idi. Başka yine tabii Hazreti İbrahim olayını anlattı ama daha oraya gelmedik biz. Bahsetmedi. Ve yine dikkatimi çeken şey sürekli sürekli tevhidi anlatıyor. Sürekli Allah'ın tek olduğunu, kainata bakılması gerektiğini afaki delillerden bahsediyor ve Allah'ın isimleri var. Bir de karşılıklı suçlamaların hiçbir şeyi değiştirmeyeceği. Kişi ilk başta suçlayacak. Sen yaptın bana bunu diyecek. O da diyecek ki yok ben yapmadım. Herkes kendi gitti. Sen iraden vardı elinde diyecek. Allah doğru insanlarla doğru yerlerde olmayı nasip eylesin. Eşimizi, dostumuzu, arkadaşlarımızı, sevdiklerimizi doğru kişilerden, rızasına uygun kişilerden seçtirsin. Neydi? Allah'ı seven, Allah'ın sevdiği kullarla muhabbet ettirsin. Amin. Evet, şimdilik 62. ayette kaldık. Sadakallahül azim.